Bugün neredeyiz? Bugün Ordu'nun Fatsa ilçesindeyiz. Fatsa'nın sahili mükemmel güzellikte. Birazcık Fatsa'yı dolaşacağız. Hadi gidelim. Şu anda da Fatsa'nın Dolunay mevkisindeyiz. Burası Fatsa Belediyesi'nin sosyal tesisleri. Yani insanların yazın piknik yapacağı çok güzel bir mevki.
Ben dünyanın en büyük aşığı olabilirim. Ben koynunda 100 sene 1000 sene durabilirim. Ben Leyla'yı, Mecnun'u, Ferhat'ı, Aslı'yı, Kerem'i bilmem ama bazen iki gözüm kapatır bulabilirim.
Gaga Gölü'ndeyiz. Bakalım Gaga Gölü'nde bizleri neler bekliyor. Hadi gidelim.
Şu anda Fatsa'nın tarihi Gaga Gölü'ndeyiz. Burası mükemmel bir yer yapılmış. Daha da yapılmaya devam ediyor. Muhtemelen yazın süper bir yer olacak burası. Şu an neredeyiz? Şu an Fatsa'nın güzel yerlerinden bir tanesi Bolaman'da Haznedaroğlu Konağı'ndayız. Bakalım içerisi açıksa ve bizi de kabul ederlerse içeriye girelim. Evet sevgili seyirciler, geldik konağa. Kapısı maalesef kilitli. Yani içeriği göremiyoruz. Bizler de çok merak etmiştik. Bakalım çevresinde neler varmış. Evet sevgili seyirciler, bu hafta Fatsa'daydık. Haftaya başka yerlerde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.